Merhabalar. Beklediğimiz kar geldi. Çok güzel. Hava mis gibi. Tabi biraz gürültüler var ama o da olacak. Bakar mısınız, her yer çok güzel. Ve kar düşünce ne yapıyorduk? Hemen arabaşı yapıyorduk ve sıcak sıcak içiyorduk ve çok güzel olur kar yağınca. Şimdi beklemeden hemen yapmaya başlıyorum.
Merhabalar. Bugün arabaşı yapacağız. Hava soğudu, kar yağdı. Tam arabaşı mevsimi. Şimdi arabaşta kullanacağım 10 bardak su, 2 bardak un, 2 tatlı kaşığı da tuz. Şimdi suyumun yarısını tencereye alıyorum. Kaynamaya bırakacağım. Yarısıyla da unumu sıvılaştıracağım. Şimdi bunu ocağa aldım. Şimdi 2 bardak unumu güzelce suyla sıvılaştıracağım. Bu bir tepsi için. 2 tatlı kaşığı da suyuna tuz atıyorum. Bu şekilde tuzumuzu da attık. O kaynayana kadar ben hamuru halledeyim. Yavaş yavaş suyumu dökerek özüyorum. Hiç topak kalmayacak. 10 bardak suyun yarısını kaynamaya bıraktım. Yarısını da unuma kullandım. Bu şekilde su kaynayınca yavaş yavaş ilave edeceğim. Bu bir tepsi için.
Çocuklar bekliyor sabırsızlıkla. Kar yağmadan arabaşı içilmez. Tam da kar yağdı, hava soğuk. Çorbası mis gibi. Eğer yapmadıysanız mutlaka siz de hemen yapın. Tam içilme zamanı. Tamam. Hiç topak kalmadı. Çok güzel özledim. Şimdi suyun kaynamasını bekliyorum. Su kaynadı. Şimdi hamurunu yavaş yavaş dökeceğim. Bu şekilde karıştıracağım. Kaynayana kadar karıştıracağım. Daha sonra kısacağım altını ve 5 dakika sadece pıt pıt yapacak. Daha sonra tepsime dökeceğim. Rengi değişmeye başladı. Bu kaynarken ben de tepsimi hazırlayayım. Altını kısıyorum. Bu tamam. Şimdi altını kapatıyorum. Islatmıştım tepsimi. Bu şekilde.
Tepsim biraz küçük geldi. Borcama aktardım kalanını. Evet, arabaşımızın hamuru oldu. Şimdi çorbası için bir bardak un kavuracağım. Hafif rengi dönene kadar kavrulacak bir bardak. Karıştırarak bunu da kavuracağım. Rengi hafif dönecek. Çorbanın içine kullanacağım bunu da. Çorbanın unu da pembeleşti. Bayağı bir kavurdum. Çorbayı yaparken içine kullanacağım. Bunu da tamam. Bu topaklarını süzgeçten geçireceğim. Çorbanın içine dökerken unumuz da kavruldu, hazır. Şimdi çorbaya geçelim. Altını kapattık ama hala kavruluyor. Şimdi tamam. Bu şekilde. Tavuğu da haşlayacağız şimdi. Daha sonra arabaşı çorbasını yapacağız. Düdüklüye koydum. Tuzunu attım. Şimdi bunu haşlansın. Soğuduktan sonra tavuğun döşetini kullanacağım çorbanın içine. Onu bekleyeceğim şimdi.
Evet, şimdi arabaşı çorbamızı yapıyoruz. Birazcık yağ koydum. Bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Bir kaşık biber salçası. Şöyle 2 kaşık domates salçası koyuyoruz. Biraz daha. Bunu kavuruyoruz salçasını. Şimdi salçam kavrulana kadar kavurduğum unu sulandıracağım. Üzerine dökmek için. Biraz daha sulandırmam lazım. Bu şekilde topağı kalmadı içinde, sulandırdım. Tamam. Salça güzelce kavruldu. Üzerine sulandırdığım unu ilave ediyorum. Şimdi tavuk suyunu koyacağım. Tavuk suyunu da ilave ediyorum. Biraz tuz, yarım tatlı kaşığı, bir çay kaşığı da pul biber. Şöyle kaynamaya bırakıyorum. Tavuğumuzu da ilave ediyoruz. Bir tık daha kaynayacak, çorbamız hazır. Mis gibi oldu. Arabaşımızı keselim.